Salam, kanalimi gadirli yzarlaýlary, öreni, kanalymyza hoş geldiniz. Ge galdiri video, Mardin'de Barış Baktaş ve Umur Yüksel, Tötnik. Tehli. Vikmejiklikler meni hasabatimda. Dovam etmezden ozal kanalyma azilmagi. Habarnamaları işgeleştirmegi ve halamak dükmesini attan çıkarma. Üns beri. Mardin'i köçeleri şu hepde gümence dünsin ki. İoli gaybati sahnasidi. Ge galdiri ösüşte. Uzak vakt biri ayrılışande hakta meyşe meyşe bolup gelen Barış Baktaş bilen Umur Yükseli bir vakti özünde görülmegi. Sosyal medyada oli seslenme döretdi. Vanküerler ve yızarlaylar bu düşüşki tötnilik maajda ecesi arasında bolup bilecek vedel. Barada vedel ediler. Kuplerler alışunça vakt biri köpçülügü gözüne alnında bolmagi. Bu gegaldiri düşüşki hasam gegaldırar. Video ilkinci gezek sosyal ulgamda palaşılanda, yızarlaylar. Oni tesciller bilen doldurdular. Barış ve Yağmur'u tebigi ve dostluklu görünüşü, hemişe bolşi ali. Ayrılışmak baradaki mayşı şeari tiz bastı. Mardin'i tarih ve romantik köçelerinde bir vakti özünde peda bolmagi. Bu ikisini T Z'ye başlangımay aladar mı diyen sorakları döretti. Suratlardak inçe seredişlere ve akinliga seretse, sosyal medya ulayvileri. Köne sögini uç günlerini tizeden döndügi bilen giziklanar. Barış Baktaş uzak vaklap şahsi durmuşu barada köpçülüge habar vermedi. Öne ayında iş taslamalarına ünsi vemledi. Aralıktan so Umur Yüksel. Karerasine ve vemgetçilik vogapkriçilik taslamalarına özünü bagiş etti. Neticede Olari Mardin'de düşüşmagi vanküerleri ve metbugati gegaldırdı. Suratlar olari A K Y M'li ve vaktal vaktal ile girandikler görkez. Bu ki aşıkları dostluklu ajda romantik birleşmegi baştan geçirndigi barada sorak döretti. Habar beriş serişteleri Mardin'deki bu düşüşki mazmunini adyaştırmaga sinayşan vaktinde. Özara dostları ajda hür gatnaşıkları arkalı düşüşmak mümkinçiligini aradan ayırmarlar. Şelerde bolsa, muştakları köpüsü şekilleri öz gözünden bolup. Dübünden tebigi düşmanı görkezligine inanarlar. Bu tötnilik mi A Y K almi? Sosyal medyada soradılar. Olari tescilleri tiz aradı. Barış Baktaş'ı ajda Amur Yükseli entek resmi beyanat vermdigi. Mayş şeari hasam güçlendir. Her kimi sabirsizlik bilen garaşan soragi öneke, öne Ç L Ş R M L E. Kira al Mardin'de tötneyin düşüştümi ajda aralık şemali em geçtimi. Tabloid metbugatini akin günlerde.
Bu garaşylmadyk duşuşyk barada täze maglumatlary açmagyna garaşlar. Mardindeki Barış bilen Amuri arasyndaky bu garaşylmadyk duşuşyk, muşdaklary bilesigeliciligini okarlandyryp, sosial ulgamlarda en meşhur mowzuga öwrüldi. Hemme göz indi ikisini en mümkin sözlerine seredir. Kuplerler ali akin şekilleri we hereketleri barada wikmejik analiz. Magazine urnal tesirçileri tarafyndan seljeril. Resmi maglumat ok bolsajda. Mardini tarih köçeleri romantiki mayşeşelara T Z bir goşant goşana mezar. Mardin ki bu garaşylmadyk duşuşki netijeleri bir. Sosyal.